Merhabalar, bugünkü yeni ders videomuzda yiyecek içecek hizmetleri aşçılık, teorik çıkmış sınav sorularını hızlı bir şekilde çözeceğiz. Hemen ilk soruyla başlayalım. Fond nedir? A. Renk, B. Baharat torbası, C. Ana sıvı madde, D. Garnitür. Cevabımıza bakalım. Ana sıvı madde. İkinci sorumuzda aşağıdakilerden hangisi geri dönüşüm çöpleri içinde yer almaz? A. Kartonlar, B. Yaş çöpler, C. Pet şişeler, D. Depozitosuz cam şişeler. Cevabımız yaş çöpler. Üçüncü sorumuzda aşağıdakilerden hangisi bulaşıkların kurulanmasında kesinlikle uygulanmaması gereken yöntemdir? A. Temiz hava akımlı raflara koyarak kurulama. B. Mutfak bezi ile kurulama. C. Sıcak hava püskürterek kurulama. D. Kağıt havlu ile kurulama. Hangisi yapılmaması gerekiyor? Mutfak bezi ile kurulama. Aşağıdakilerden hangisi bulaşıkların yıkanmasında mutlaka sterilize edilmesi gereken mutfak araçlarındandır? A. Bardak, B. Fırın tepsisi, C. Et kıyma makinesi, D. Tencereler. Cevabımız et kıyma makinesi. Beşinci sorumuzda yıkamakla çıkmayacak lekeleri çıkartmak için bulaşık yıkamanın hangi aşamasından sonra malzeme ön daldırma ürününde bekletilir? A. Durulama, B. Ön yıkama, C. Artıkların sıyrılması, D. Ana yıkama. Cevabımıza bakalım. Artıkların sıyrılması. Altıncı sorumuzda leke sökücü ön daldırma ürünleri hangi lekelerin çıkarılmasında kullanılır? A. Çay ve salça lekelerinde, B. Yağ lekelerinde, C. Çay ve kahve lekelerinde, D. Çay, kahve ve yağ lekelerinde. Cevabımız çay ve kahve lekelerinde. Yedinci sorumuzda aşağıdaki ısı derecelerinden hangisi bulaşık yıkamada sterilizasyon işlemi için uygundur? A. elli derece, B. yetmiş derece, C. yetmiş beş derece, D. doksan derece. Cevabımız yetmiş beş derece. Sekizinci sorumuzda çöplerin atımında en yaygın kullanılan yöntem aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? A. Çöp bacaları, D. Çöp öğütücüleri, C. Çöp kovaları, D. Yukarıdakilerin hepsi. Cevabımız çöp kovaları. En yaygın kullanılan yöntem. Dokuzuncu sorumuzda aşağıdakilerden hangisi makinede yıkanan bulaşıkların çabuk kurumasını ve lekesiz çıkmasını sağlar? A. Tuz, B. Parlatıcı, C. Sıvı makine bulaşık deterjanı, D. Katı makine bulaşık deterjanı.
Cevabımız parlatıcı. Makinede yıkanan bulaşıkların çabuk kurumasını ve lekesiz çıkarma, çıkmasını sağlar. onuncu sorumuzda hangi tür kemikten berrak su elde edilir? A. İliksiz kemik, B. Kuzu kemiği, C. Sığır kemiği, D. Süt dana kemiği. Cevabımız sığır kemiği. on birinci sorumuzda fond hazırlanırken pişirmeye neden soğuk su ile başlanır? A. Niteliğe uygun renk ve lezzet elde etmek için. B. Et suyuna renk vermek için. C. Kemik ve ilikteki besin ögelerinin suya geçmesi için. D. Hepsi. Cevabımız hepsi. on ikinci sorumuzda fond hazırlanırken tuz neden fond kaynadıktan sonra atılır? A. Kaliteli olması için. B. Et suyunun berrak olması için. C. Kefin üstte iyi toplanması için. D. Lezzetin iyi olması için. Cevabımıza bakalım. Et suyunun berrak olabilmesi için. on üçüncü sorumuzda fontlar nerede kullanılır? A. Çorbalarda, B. Et yemeklerinde, C. Suis yapımında yani sos yapımında, D. Hepsinde. Cevabımız suis yapımında. on dördüncü sorumuzda font hazırlamada sadece sebze kullanılırsa hangi font hazırlanılmış olur? A. Tavuk fondu, B. Sebze fondu, C. Balık fondu, D. Av hayvanları fondu. Cevabımız sebze fondu. Sadece sebze kullanılırsa sebze fondu hazırlanılmış olur. Dondurulmuş fontlar nerede saklanılır? A. Oda ısısında, B. Buzdolabında, C. Dipfrizde, D. Soğuk bir yerde. Cevabımız dipfrizde. Lyson malzemeleri hangileridir? A. Krema, muskat, un. B. Krema, muskat, yumurta sarısı. C. Krema, süt, yumurta sarısı. D. Un, krema, yumurta akı. Cevabımız krema, muskat, yumurta sarısı. on yedinci sorumuzda aşağıdakilerden hangisi kremalı çorba baharatlarındandır? A. Nane, B. Muskat, C. Zencefil, D. Karabiber. Cevabımız muskat.
Aşağıdakilerden hangisi kremalı çorbaları servise hazırlama ilkelerinden değildir? A. Yumurta kokusu olmalıdır. B. Sıcak olmalıdır. C. Kıvamlı olmalıdır. D. Rengi beyaz olmalıdır. Kremalı çorbaları servise hazırlama ilkelerinden olmayan yumurta kokusu ol. Küçük tepsileri her zaman hangi elde taşımalıyız? A. Sağ elde, B. Sol elde, C. Her iki elde, D. Omuzda. Küçük tepsileri sol elde taşımalıyız. yirminci sorumuzda tepsi üzerine peçete konmasındaki amaç aşağıdakilerden hangisidir? A. Bir hasara yol açmamak için. B. Güzel görünmesi için. C. Dengeyi korumak için. D. Taşınan malzemelerin kaymaması için. Cevabımız taşınan malzemelerin kaymaması için. Dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videoları beğenirseniz sevinirim. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.